Herkese merhabalar. Ben uzman psikolog Hilal Kübra Şirin Sarı. Bugün size Denver iki Gelişimsel Tarama Testi hakkında bilgilendireceğim. Denver iki Gelişimsel Tarama Testi sıfır altı yaş aralığındaki sağlıklı görünümlü olan çocuklara uygulanmak üzere düzenlenmiştir. Çocuğun yaşına uygun becerilerini değerlendiren bu test, belirti göstermeyen gelişimsel sorunları taramada, kuşkulu durumları nesnel bir ölçütle doğrulamada, gelişimsel açıdan risk altındaki çocukları, örneğin doğuma yakın dönemlerde sıkıntılar geçirmiş çocukları izlemede uygulanır. Denver iki, çocuğun işlevlerdeki becerilerini yaşıtlarıyla karşılaştırır. Denver iki, zeka testi değil, gelişim tarama testidir. Denver iki, gelişimsel alanları taramak üzere test formu üzerinde dört bölümde toplanmış yüz otuz dört maddeden oluşmaktadır. Kişisel sosyal alan, kişilerle iletişim kurma, bireysel gereksinimlerini karşılayabilme, ince motor uyumsal, el-göz koordinasyonu, cisimleri kullanabilme, sorun çözme, işitme, anlama, dili kullanma, kaba motor, oturma, yürüme, zıplama ve genel olarak hareket yeteneği. Denver iki, çocuk ile anne ya da baba, herhangi bir ebeveyn eşliğinde çocuğa, anneye ya da babaya çeşitli sorular sorularak çocukla çeşitli oyunlar ve hareketler yapılarak uygulanır. Bazı sorularda çocukla ilgili cevabı hemen veren ebeveyndir. Bazılarında ise çocuk bizzat hem cevap verir hem de söylenen etkinliği yapar. Toplam yarım saat kadar süren bu test sonucunda çocuğun yaşına uygun gelişimde olup olmadığı ortaya çıkar. Çocuğunuzda herhangi bir gelişim farklılığı, otizm, Asperger gibi farklılıklar hissediyorsanız Denver iki gelişim tarama testi ile erken tanı alıp tedavi sürecini başlatabilirsiniz.